Evde ne var?
Kötü. Yarım sayfa.
Öğretmen bana aferin dedi.
Her akşam erken yatarım.
Güzel. seksen dört. Karşılıklı yazacağım. Karşılıklı yazacağım. üç yüz seksen altı yüz yetmiş dokuz. altmış iki yazacağız.
Direkt yazdım. Sonra dokuz kaldı. dokuzun altında da sayı yok. Yaz. dokuz bin beş yüz kırk sekiz.
dokuz bin beş yüz kırk sekiz.
Birler, onlar, yüzler, binler.
üçü aşağı indireceğiz hocam.
Evet. sekiz. sekizin altında da sayı olmadığı için yine sekizi indirdim.
sekiz aşağı indireceğiz.
Toplam.
sekiz.
sekiz.
sekiz. dokuz. altı daha.
Daha.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
on beşi.
on beşin beşi. Elde var bir hocam.
bir.
beş, dört daha dokuz.
dokuz.
dokuz. Ee, e, sıfır, e, iki aşağı indireceğiz hocam.
iki. sıfır daha. Evet.
E, karşılıklı.
Tamam.
E, yedinin altında sayı olmadığından dolayı yediyi aşağı indireceğiz hocam.
Sayı olmadığı direkt yedi. Evet.
üç bin dokuz yüz yetmiş üç. üç bin dokuz.